Bana göre ünlüler takımı kendilerini böcek gibi hissedecekler oyun alanında. Ve böcek olmayı kabul edenler ezildikleri zaman şikayet etmemeliler.
Çok zor bir oyun sizi bekliyor arkadaşlar. Survivor'ın en zor oyunlarından biri.
Ezip geçeceğim. Ve bunu yapmak zorundayım.
İkisi de çok hızlı.
Başka çaresi yok.
Aynı anda geldiler. İkisi de çok iyi.
Yani herkesin bir gün ismi yazılacak. Ama gözünde gerçekten korku olanları görüyorum. Korkunun ecele faydası yok.
Bu akşam bir aday çıkacak. En çok oy alan birinci aday olacak.